MF Kripto kanalına hoş geldiniz. Teknik Analiz Eğitim serimizin 18. videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere ikinci formasyon videomuz olan kanal formasyonlarından bahsedeceğim. Kanal formasyonları üçgen formasyonuna göre biraz daha basit bir formasyon olduğunu düşünüyorum. Hemen şöyle hızlıca giriş yapalım. Şimdi ilk olarak paralel kanal çizmek isterseniz hemen sol taraftaki dikey ölçekte trend çizgisi ayarlarına girip aşağıda bulunan paralel kanalı kullanabilirsiniz. Yıldızı alırsanız da bu şekilde ekranınızda olacaktır. Ve böyle güzel bir kanal formasyonu çizebilirsiniz. Yatay kanallarda bu şekilde destek ve dirençlerle de gösterebilirsiniz. Şimdi öncelikle kanal formasyonu nedir? Kanal formasyonu fiyat hareketlerinin iki paralel trend çizgisi arasında kaldığı bir yapıdır. Destek ve direnç seviyeleri belirgin hale gelir ve fiyat bu seviyeler arasında hareket eder. Kanal formasyonları trendin yönüne ve fiyatın kanal içinde nasıl hareket ettiğine bağlı olarak farklı türlerde birbirlerinden ayrılır. 3 tane farklı kanal türümüz var. Anlık Bitcoin fiyatında uyumlu olduğu için yatay kanalda başlayacağım anlatımıma. Diğer ikisi yükselen kanal ve düşen kanal şeklinde. Yatay kanalda fiyatın hareketinin belirli bir trend göstermediği ve yatay bir şekilde dalgalandığı kanaldır. Genellikle piyasanın konsolidasyon dönemlerinde görülür ve kırılmalar önemli sinyaller verir. Şimdi anlık olarak Bitcoin 95.670 bölgesinde. Biz 20 Kasım 2024 tarihinde buradaki yeşil destek seviyesinin üzerine çıkmaya başardık. Ondan sonra direkt olarak kırmızı direnç bölgesine, yani 106-108 bin bölgesine doğru hareket ettik. Yani yeşil alan 1, kırmızıya gittik 2, tekrardan 92.000 90.000 bandı, yani yeşil alana düştük 3, tekrardan kırmızı alana çıktık 4 ve son kez yeşil alana bir fitil geldi. Burası 4 ama belki ilerleyen dönemlerde tekrardan bir fitil hareketi görebiliriz. Sonrasında ise 5. adımla beraber yukarı yönlü 107.000 108.000 bandına doğru hareket görme potansiyelimiz yüksek.
Şimdi burada asıl önemli olan konu şu. Fiyatın her zaman aynı seviyelerden destek ve aynı seviyelerden direnç alması gerekiyor yatay kanal formasyonunda. Fiyat her zaman yeşil alana düşüp destek almış mı? Evet. Fiyat her zaman kırmızı alana çıkıp satış yemiş mi? Evet. O zaman burası yatay bir kanaldır. Fiyatın yatay gittiğini ve konsolide olduğunu bizlere söyler. Burada diğer önemli bir mesele, az önce de tanımda da bahsettiğim üzere kırılmalar. Aşağı bir kırılım görürsek çok net bir aşağı yönlü düşüş görebiliriz. Ortalama olarak buradaki düşüş miktarımız ortalama olarak 108.000 dolardan 92.000 doları baz aldığımızda 74.000 dolara kadar bir düşüş hamlesini bizlere gösterir. Tam tersine yukarı yönlü bir kırılma görürsek de bizim hedefimiz 124.000 dolar civarı olacaktır. O yüzden aşağı ve yukarı yönlü bir kırılma gördüğümüz an ona göre pozisyon almak bizim için çok önemli bir durum. Bunları unutmayınız. Gelelim ikinci kanal türümüz, yükselen kanal. Hemen videoya başlamadan önce birkaç tane bulup sizlere çizdim. Şimdi ilk olarak burada bir yükselen kanal formasyonumuz var. 4 saatlikte ne zaman? Eylül 2024. Yaklaşık 4,5-5 ay öncesi. Bakın burada yine bu sefer tabii yükselen kanalda trendlerimiz var. Fiyatlar yukarı yönlü hareket ederken hem destek hem de direnç çizgisi yukarı yönlü eğim gösterir. Alım fırsatları destek seviyesinde, satış fırsatları ise direnç seviyesinde değerlendirilebilir. Nasıl yani? İlk önce yükselen trendi yukarı yönlü yükselerek eğimli bir şekilde çiziyoruz. Ondan sonra aynı şekilde yukarıdan gelen yine bir trendimiz var. Bu trend kanalın üst bandı, aşağıdan gelen trend kanalın alt bandı olarak nitelendiriliyor. Bununla beraber aşağı bantta alım, yukarı bantta satım. Aşağı bantta alım, yukarı bantta satım ve aşağı bantta alım, yukarı bantta satımdan sonra son bir kez aşağı düşüp yukarı yönlü kanal kırılıyor. Ve ortalama olarak kanal kırıldıktan sonra yukarı yönlü çok güzel %2'nin üzerine bir yükseliş hareketinin geldiğini görüyoruz. Burada önemli olan bir durum şudur ki, burada bakın fitil atılmış yukarı yönlü. İsterseniz fitillerden de çizebilirsiniz, isterseniz mum kapanışlarından da çizebilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir durum. Ben genellikle fitilleri kullanıyorum. Veya hangi durum daha fazla temas gösteriyorsa o durumu kullanmaya çalışıyorum. Çünkü bu kanal formasyonunu dördüncü adımdan sonra çizmek mantıklı. Yani nasıl hocam? Hemen şöyle çizelim sizlere. Fiyatımız şu şekilde hareket ediyor olsun diyelim. Bakın şimdi. Birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, dördüncü adım olduğunu düşünün. Şu yükselen trendimiz, bu da kanalın üst bandı olduğunu düşünün. Burada dördüncü adımdan sonra bu kanalı çizmek mantıklı. Yani sizin dip noktanızda iki temas, kanalın üst bandında iki temas olması gerekiyor. Tabii bu temas sayısı ne kadar çok artarsa kanalın o kadar güçlü olduğunu bizlere de göstermiş olur. Başka yükselen kanal formasyonumuz varsa hemen onu da çizelim. Bakın burada yine bir yükselen kanal formasyonumuz var. Hemen burası birinci adım. Çıktık 2, aşağı düştük 3, yukarı çıktık 4. Siz bu dördüncü adımda bu kanal formasyonunu çizebilirsiniz. Ve dersiniz ki 4 seviyesindeyiz. Burada bir kanal formasyonu var. Ben buradan short pozisyonumu açayım. Aşağı düştüğü zaman pozisyonu kapatıp long pozisyona dönerim şeklinde bir düşünce hakim olabilir. Bu şekilde kanal formasyonlarını değerlendirebilirsiniz. Yine burada kanal formasyonu yukarı yönlü kırılmış fakat yükseliş trendi maalesef gelmemiş. Bu olabilecek bir durum. Kanal formasyonları üst bandı kırdıktan sonra aslında daha yüksek bir yükseliş beklentisi gerçekleşir ama %100 olarak kesinlikle yükselecek diyemeyiz. Onlardan bir tanesi kanal formasyonu kırıldıktan sonra aşağı yönlü maalesef düşüş hareketi gelmiş durumda. Şimdi gelelim bir de düşen kanal yapısına bakalım hemen. Şimdi düşen kanalda da yükselen kanalın tam tersi. Fiyatların aşağı yönlü bir trendde olduğu kanaldır. Direnç seviyeleri genellikle satış fırsatları sunarken destek seviyeleri geçildiğinde düşüşler hızlanabilir. Yine aynı şekilde bakın bir seviyesi 2'ye düştük, 3, 4 dedik, kanal formasyonu çizdik. Buradan bir long pozisyon yukarı yönlü direnç noktasına ulaştığında short pozisyon veya satış, tekrar alt banda düştüğü zaman alım. Düşen kanal yapısı yukarı yönlü kırıldığını görüyoruz. Bu artık trendin sona erdiğini ve düşen piyasanın tekrardan yükselişe başlayacağını bizlere gösterir. Aynı durum yükselen kanalın aşağı yönlü kırılmasıyla da meydana gelebilir. Yine eğer ki düşen kanalda alt band kırılırsa daha çok büyük düşüşler göreceğimiz anlamına da gelir. Başka bir düşen kanal varsa onu da gösterelim hemen sizlere. Bakın burada bir tane de yatay kanalımız var. Yine Ağustos Mayıs 2023 tarihinde neredeyse Mart ayında başlayıp Ekim ayında sona ermiş bir yataylık. O zamanlar yayınlarda bu yataylığı konuşuyorduk. Ve yukarı yönlü kırılımla beraber mükemmel bir yükseliş hamlesi gelmişti. 49-50 bin dolar civarına kadar. Başka formasyonumuz var mı diye bakıyorum. Başka yoktu sanırım. Kanal formasyonu bu şekilde. Anlaşılmayan bir yer olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Bakın burada bir tane daha yükselen kanal formasyonumuz varmış ve ilk önce düşen kanalı bahsedelim. Bakın düşen kanalda az önce bahsettiğim durum gerçekleşmiş burada. 2020 senesinde Covid öncesi bir düşen kanalımız var. Düşen kanal alt bandı aşağı yönlü kırıldıktan sonra fiyat çok sert aşağı yönlü düşüyor. Yaklaşık olarak %50'ye yakın bir düşüş. Siz baktınız ki buradaki kanal kırılıyor. Direkt short pozisyon açılabilir ve çok güzel para kazanabilirsiniz. Veya tam tersine hemen burada 2020 senesinin sonlarına doğru yaklaştığımızda ise bir tane yükselen kanalımız var. Yükselen kanal burada 12.000 dolar bölgesinde yukarı yönlü kırılmış ve fiyatımız görmüş olduğunuz üzere 20.000 dolara kadar çok hızlı bir şekilde yükselişinde bulunmuş. Bunun dışında stop loss kullanabilirsiniz. Mesela nasıl hocam? Diyelim ki yatay kanal destek seviyesine düştüğü zaman burada bir alım yapacak olursanız kanalın alt tarafına hemen güzel bir stop loss seviyesi veya direnç bölgesindeysek hemen üstüne kanalın kırılmasıyla beraber short pozisyon açarak stop loss'unuzu koyabilirsiniz. Bunları da unutmayınız. Kanal formasyonları için anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda belirtiniz. Ekstradan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Daha fazla kişiye ulaşmak adına şimdiden teşekkürler diyelim. Bir sonraki teknik analiz eğitim serimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.